Turşihan koş bir tanem, rızık zamanı. Son kalan yufkaları da artık yağlıyoruz. Ay yemin ediyorum her yerimiz un oldu, her yerimiz yufka oldu. Allah sen bilirsin. Derdimiz neymiş? Neslihan Hanım Ramazan'da yufka yesin.
Ay hep birlikte yeriz be. Sus ya. Ne mırıldandın ya.
Yarına ekşir mi?
Ne ya, pişir evet.
Bu kadar da memnuniyetsiz bir karı.
Ekşir ekşir.
Bak.
Elli sefer laf dedin.
Bak. Şu karı üç çocuğunu evde bıraktı geldi.
Memnuniyetsiz. He.
He. He.
Çalışıyor yani.
Ne güzel yiyorsunuz.
Yaranamazsınız.
Bir kere koklayabilir miyim?
Nayda Hanım diyette de kendisi sadece kokluyor.
Evet. O çok güzel kokuyor. <laughs>
Bak.
Oh. Bir kere koklayayım ben.
Nahide kendini ödüllendir bence.
Ay.
Oh.
Hadi ucundan al, haydi ucundan al.
Aa.
Ha.
Yok yok Ümran abla yemeyeceğim.
Bir tane bak şu şu şu. Heh.
Ay yok be, ısıttırıp da çekeceksin değil mi köpek soyu?